Bu kanal bir markaya karşı değil. Bu kanal, evcil hayvan mamalarının üzerindeki etiketlerde yazanlarla bu ifadelerin gerçekte ne anlama geldiği arasındaki farkı anlatmak için var. Son yıllarda pet food pazarı hızla büyüdü. Premium, doğal, veteriner önerisi gibi ifadeler her yerde. Ama çoğu zaman şu soru sorulmuyor. Mama kabında gerçekten ne var? Bu kanalda size şunu alın ya da bunu almayın denmeyecek. Bu kanal bir markayı övmek ya da yermek için de yok. Buradaki amaç daha basit. Sektörün pazarlama diliyle regülasyonların teknik ifadelerle anlattıklarını herkesin anlayabileceği bir dile çevirmek. Yani bu kanal etiketleri okumak için var. Bir mama yasal olabilir. Ama bu her zaman ideal olduğu anlamına gelmez. Bir ürün pahalı olabilir. Ama bu içeriğinin anlaşılır olduğu anlamına gelmez. Bu kanalda tek bir yaklaşım var. Etikette ne yazıyor, bu ifade neyi kapsıyor ve bu biyolojik olarak ne anlama geliyor? Bu bir bilgilendirme ve analiz kanalıdır. Nihai karar her zaman hayvan sahibine aittir. Eğer sen de mama ambalajlarına bakıp bu ifadeler aslında ne demek diye soruyorsan doğru yerdesin. Pet Food Lies, etiket diliyle gerçek içerik arasındaki fark.